Renk değişikliğini görüyoruz zaten. Evet.
Ki burası ılık bir hava. Normalde
Hocam İnşallah güzel bir ameliyat yapacağız. Herhangi bir endişe var mı?
İnşallah. Yok, iyiyim, sıkıntı yok.
İnşallah. Hadi bakalım.
Üçgene üçgene getirdim lazım.
Ölçem değil mi? Diğer tarafa çevirebilir miyiz?
Bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmüyordum.
Diğer yüzünü, evet. Kırmızılık gelmiş. Güzel geçti, tamam mı?
Hı.
Diğer avucun içerisine de bakabilir